Merhaba arkadaşlar. Bugün açık nivelman hesabına ait bir tane örnek işleyeceğiz birlikte. Şimdi şekle bir bakalım. Neler verilmiş ona bakalım. H R S bir noktasının kotu yani yüksekliği belliymiş. dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki metre. Burada bir gidiş bir de dönüş olarak açık nivelman yapılmış. Açık nivelman olduğunu nereden anlıyoruz? Kotu belli olan bir noktadan başlanmış. Kotu hesaplanacak noktaya olan nivelman işlemi yapılmış. Tabi buradaki rakamlar, şekiller ne anlama geliyor onlara bakalım. Şimdi maviyle olanlar nivoymuş. Evet, buradaki rakamlar, e, nokta no'ların yanındaki rakamlar ileri okuma, geri okuma şeklinde nivo ile yapılan okumalarmış. Bu siyahlar da e, bina olabilir veya bir engel olabilir. Şimdi R S bir noktasında biraz daha detaylı inceleyelim. Mira tutulmuş. Buradaki nivodan bir okuma yapılmış. Bu ilk okumaya ne diyoruz biz? Geri. Son okumaya ne diyoruz? İleri okuma. İlk okuma neymiş? bir nokta üç yüz on beş metre. Evet. Son okumada bir nokta sıfır sıfır sekiz metre. Buradaki mirada tutulan değer. Bir de parantez içindeki e, rakamlar var. Bakıyorum. Bu da ne demek? R S bir ile Nivo arasındaki uzaklık otuz beş nokta yedi metreymiş. Ve Nivo ile bir nolu nokta arasındaki uzaklık da kırk beş nokta üç metreymiş. Bu şekilde e, devam ediyor. Evet, bunun hesabına geçersek. Şimdi neler var? Nokta no'larımız var. Tablomuza e, nokta no'larımızı yazacağız. R S birden başlanmış. bir, iki, üç tane ara nokta var. Ondan sonra hesaplayacağımız P noktası var. Bu gidişte, dönüşte P noktasından başlanıp dört, beş, altı ara nokta var. Ve R S birde nivelman, dönüş nivelmanı sona ermiş. Ha, bize verilen e, R S bir noktasının kotu, yüksekliği belliydi. O zaman yazıyorum dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki kesin kodlar demiş. Zaten bu kod kesin koddur, değişmez. dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki ona da yazdım. Burada da R S bir noktamız var. O zaman onunkini de yazdım. dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki. Ha, şimdi gelelim e, güzergah uzunluklarına. R S bir ile bir arasındaki güzergah uzunluğu nedir? otuz beş nokta yedi ile kırk beş nokta üçü topladım. Ne etti? seksen bir metre. Tamam. bir ile iki arasındaki güzergah uzunluğu neymiş? otuz dokuz nokta üç artı otuz üç nokta bir. Toplarsak ne ediyormuş? yetmiş dört nokta, yetmiş iki nokta dört. Evet. Bu şekilde Diğer iki ile üç arasındaki güzergah uzunluğunu ve üç ile P arasındaki güzergah uzunluğunu da bulduk. Dönüşü de aynı şekilde yapıyoruz. P ile dört arasındaki güzergah uzunluğu ile evet, R S bir ile altı nolu nokta arasındaki güzergah uzunluğuna kadar olan uzunlukları tablomuza yazıyoruz. Nasıl yazdık? Toplayarak parantez içindeki ifadeleri. Mesela P ile dört arasındaki dönüşteki uzaklık güzergah uzunluğu neymiş? otuz nokta yedi artı kırk yedi nokta yedi toplarsak ne ediyormuş? yetmiş sekiz nokta dört ediyormuş. Evet. Bu şekilde yazdık. Geldik mira okumalarına. Şimdi gidişteki mira okumalarına bakacağım. R S birden başlıyor. bir nokta üç yüz on beş neydi? Geri okuma. O zaman yazıyorum buraya. R S birin geri okuması bir nokta üç yüz on beş. Evet. İleri okuma var mı? Yok. Zaten gidişte tek okuma var. O zaman ileri okumaya ne diyoruz? Çizgi çekiyoruz. Herhangi bir şey yok. Şimdi bir nolu noktadaki okumaları yazacağım. bir nokta sıfır sıfır sekiz metre nedir? Bu nivoyla son okuma olduğu için bu ileri okumadır. O zaman bir nokta sıfır sıfır sekiz nereye yazacağım? Buraya yazacağım. Ve bir nolu noktada bir okuma daha var. Nivo kaldırılıp buraya kurulmuş. Dolayısıyla ilk okuma olduğu için bu da nedir? Geri okuma. bir nokta üç yüz doksan altı. O zaman onu da yazıyorum. bir nokta üç yüz doksan altı. Evet. iki nolu noktadaki sıfır nokta altı yüz on beş ileri. O zaman ileri yerine yazıyoruz. bir nokta beş yüz seksen bir geri okuma. O zaman onu da yazıyoruz. üç nolu noktadaki bakıyorum. bir nokta yüz altmış dokuz ileri okuma. O zaman onu ileriye yazıyoruz. üç nolu noktadaki bir nokta dokuz yüz doksan bir geri okuma. Onu da geriye yazıyoruz. Ve P noktasındaki bir nokta iki yüz beş ileri okuma. Çünkü bu nivoyla son okuma yapılmış. O zaman yazıyorum bir nokta iki yüz beş ileri okuma.
Gidişte başka okuma yok. O zaman bu bunun geri okuması yok gidişte. Zaten şöyle çapraz gider. Bakın şöyle tablomuzda. Evet. Şimdi geldik dönüşü yazacağız. Dönüşü P noktasından başlatmış. Tamam, biz de P noktasından başlatalım o zaman. Nivo kurulduğu zaman ilk okuma neydi? Geri. Son okuma ileri. O zaman P noktasından sadece ne var? Geri okumamız var. Evet. İleri okuma olmaz. Dönüşte tek okuma. Hemen şuradan dönmüşüz. P noktasından dönüyoruz. Evet. dört nolu noktada bir nokta dört yüz dokuz ileri okuma. bir nokta dört yüz dokuz nereye yazacağız? Buraya yazacağız. Ve bir nokta iki yüz seksen yedi geri okuma. O zaman onu da geri okuma yerine yazıyoruz. beş nolu noktadaki ileri okumayı yazacağım. beş nolu noktadaki ileri okuma nedir? iki nokta üç yüz doksan sekiz. O zaman onu yazıyoruz. Ve geri okuması beş nolu noktanın bir nokta dokuz yüz on dört. O zaman onu da yazıyoruz dönüş için. Ve altı nolu noktanın ileri okuması nedir? iki nokta sekiz yüz kırk beş. O zaman yazıyoruz. iki nokta sekiz yüz kırk beş. altı nolu noktanın geri okuması bir nokta, değil mi? Nivo'yu kurduğumuz zaman ilk yapılan okuma geri okumaydı. bir nokta yüz on üç. O zaman geri okumamızı yazdık. bir nokta yüz on üç. Ve R S bir noktasına dönüşte son bir okuma var. O da nedir? İleri okuma. O da neymiş? Bakıyoruz. sıfır nokta dokuz yüz yetmiş iki. O zaman onu da yazdık. Değil mi? Ve son noktada yapılan okuma olduğu için ondan sonra başka bir okuma yapılmış. O zaman burada herhangi bir şey yok. Çizgimizi çektik. Şimdi hesap tablomuzda delta H'ları bulacağız. Delta H'ları bulmak nasıl? Çok kolay. Nasıl buluyoruz? bir nokta üç yüz on beş eksi diyoruz. Geri eksi ileri. bir nokta sıfır sıfır sekiz. Çıkarıyoruz. Yazıyoruz. sıfır nokta üç yüz yedi.
Evet. Şimdi geldik buraya. bir nokta üç yüz doksan altıdan sıfır nokta altı yüz on beşe şöyle, şöyle bakın çapraz çıkarıp şuraya yazıyoruz. Çıkardığımız zaman yine pozitif bir değer bulur. Değil mi? Pozitifse pozitif olarak yazıyoruz. Negatifse negatif olarak. Daha sonra bir nokta beş yüz seksen birden bir nokta yüz altmış dokuzu çıkarırız bu şekilde ve sonucu buraya yazarız. Hesap makinesiyle yaptık. sıfır nokta dört yüz on iki değerini bulduk. bir nokta dokuz yüz doksan birden bir nokta iki yüz beşi çıkardık. Şuraya yazdık sonucu. O da pozitif bir değermiş. sıfır nokta yedi yüz doksan altı. Tamam. Şimdi gelelim dönüşteki e, delta H'ları bulmaya. Nasıl buluyoruz? Yine aynı. Geri eksi ileri. Bundan bunu çıkardık. Çıkan değer negatif bir değer. O zaman negatif olarak yazdık. Eksi sıfır nokta üç yüz doksan dört. bir nokta iki yüz seksen yediden iki nokta üç yüz doksan sekizi çıkardık. Yine negatif bir değer. Çıkan değeri buraya yazdık. Evet. bir nokta dokuz yüz on dörtten iki nokta sekiz yüz kırk beşi çıkardık. Sonucu buraya yazdık. Bu da negatif bir değermiş. bir nokta yüz on üçten sıfır nokta dokuz yüz yetmiş ikiyi çıkardık. Bu pozitif bir değer. O zaman onu da yazdık. sıfır nokta yüz kırk bir. Şimdi güzergah uzunluklarımızı, yani toplam e, satırımızdakileri bulalım. Yani seksen bir artı yetmiş iki nokta dört artı seksen yedi nokta bir artı yetmiş nokta altıyı yazıp hesap makinesine eşittire bastığımız zaman güzergah uzunluğumuz üç yüz on bir nokta bir metreymiş. Geri okumaların toplamı, yani bu sütunun toplamı neymiş? altı nokta iki yüz seksen üç metreymiş. İleri okumaları da topluyoruz. Yukarıdan itibaren aşağıya kadar. Bu toplamda üç nokta dokuz yüz doksan yedi metreymiş. Ve delta H'ları da topluyoruz arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya kadar sütunumuzu topluyoruz. iki nokta iki yüz seksen altı. Şimdi bir kontrol yapıyoruz. Acaba şuradaki çıkarma işlemlerini yaparken ben şunları doğru mu buldum? Nasıl bir kontrol yapıyoruz? altı nokta iki yüz seksen üç eksi üç nokta dokuz yüz doksan yedi yazıp eşittire bastığım zaman iki nokta iki yüz seksen altı metre buldum. Tamam. Eğer bulmasaydım o zaman şunları kontrol edecektim. Burada bir hatam olabilir. Ya da şuradaki sütunların toplamlarında bir hata olabilir. Yani mutlaka şuradaki toplam geriden toplam ileriye çıkardığınız zaman şu değeri bulmanız lazım. Eğer bulamıyorsanız o zaman bir yerlerde bir e, matematiksel hata yaptınız demektir.
Bunun kontrol ederek bulabilirsiniz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar toplamları buluyoruz. Güzergah uzunluğu toplamı dönüşte iki yüz yetmiş nokta altı metreymiş. Evet, toplam geriler, toplam geri derken neresi? Sadece dönüşle ilgili. Yani bir nokta sıfır beş artı bir nokta iki yüz seksen yedi artı bir nokta dokuz yüz on dört artı bir nokta yüz on üç. Şunun toplamını nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Benzer şekilde burasında yazıyoruz toplamı. Delta H'ların toplamını, dönüşteki delta H'ların toplamını topluyorum. Buraya yazıyorum. Evet, böylece delta H sütunumuza tamam. Şimdi geldik burayı bulmaya. Bunu nasıl buluyoruz? Çok kolay. H ile delta H'ı topluyorum işaretine göre. Yani dokuz yüz on beş ile sıfır nokta üç yüz yediyi toplarsam ne ediyormuş? Toplamı dokuz yüz on beş nokta dokuz yüz dokuz ediyormuş. Tamam, yazdım. Bu dokuz yüz on beş nokta dokuz yüz dokuz ile sıfır nokta yedi yüz seksen biri topladım. Toplamı buraya yazdım. dokuz yüz on altı nokta altı yüz doksan. Artı diyorum. sıfır nokta dört yüz on iki eşittir diyorum buradaki değere. Ve çıkan sonucu yazıyorum. dokuz yüz on yedi nokta yüz iki artı diyorum sıfır nokta yedi yüz seksen altı eşittir'e bastığım zaman hesap makinesinde dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz seksen sekiz metre olarak buradaki kotları buldum. Şimdi geldik buradaki kotları bulmaya. Şimdi yukarıdan aşağıya gitseydim işaretine göre toplayacaktım. Ama aşağıdan yukarıya doğru gideceğim. Çünkü bak burada nerede aşağıdaki değer verilmiş. Yukarıdan aşağıya doğru inmiyorum. O zaman ters işlem yapacağım. Yani çıkaracağım. O zaman dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki eksi sıfır nokta yüz kırk bir eşittir dersem dokuz yüz on beş nokta dört yüz altmış bir metreyi buldum. Şimdi çıkaracağım ama bu da eksi. Eksi ile eksi artı olur. O zaman topluyorum. dokuz yüz on beş nokta dört yüz altmış bir eksi olduğu için artı, ters işlem yapıyorum çünkü. sıfır nokta dokuz yüz otuz biri topladım. Toplamı buraya yazdım. dokuz yüz on altı nokta üç yüz doksan iki. Çıkaracağım. E, bu da eksi. O zaman toplayacağım. Ters işaret. E, artı diyorum o zaman bir nokta yüz on bir eşittire bastım. dokuz yüz on yedi nokta beş yüz üç buldum. Tamam. Geldik P noktasının yüksekliğini bulmaya. Ne yapıyordum? Aşağıdan yukarıya doğru giderken ters işlem yapıyordum. Yani artı ise çıkarıyordum, eksi ise topluyordum. Bakıyorum bu da eksi. E, o zaman dokuz yüz on yedi nokta beş yüz üç artı sıfır nokta üç yüz doksan dört eşittir dediğim zaman şuradaki değeri buluyorum.
dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz doksan yedi. Ha, buradaki kontrolleri de yapmıştım zaten. Buralarda da bir problemim yoktu. Tamam. Ee, basit burada bir kontrol daha yapalım. Şimdi delta H'ların toplamı neydi? Eksi iki nokta iki yüz doksan beş. O zaman ters işlem yaptığıma göre dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki artı, çünkü e, neydi? İşaretin tersini alacaktık. iki nokta iki yüz doksan beş topladığım zaman şuradaki değeri vermesi lazım. Veriyor mu? Evet, veriyor. dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki artı iki nokta iki yüz doksan beş eşittir bu. Ha, aynısını burada da yapabilirdik. Burada da şunu doğru mu bulduk, yanlış mı bulduk kontrol edebilirdim. Nasıl edebilirdim? Burada yukarıdan aşağıya doğru gittiğim için işareti direkt alacağım. Artı ise artı, eksi ise eksi. O zaman dokuz yüz on beş nokta altı yüz iki artı iki nokta iki yüz seksen altı eşittir dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz seksen sekiz metre. Tamam, buldum. Şimdi bakıyorum P noktasına ait elimde iki tane kot var. Birisi dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz seksen sekiz, birisi dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz doksan yedi. O zaman hangisi doğru? İkisi de değil. En doğru olan nedir? Bu ikisinin ortalamasıdır. O zaman bu ikisini topluyorum, ikiye bölüyorum ve sonucu kesin kotu, yani P noktasının kesin kotunu şuraya yazıyorum. dokuz yüz on yedi nokta sekiz yüz doksan iki metre olarak yazıyorum ve bitti. Peki şu birin, ikinin, üçün bunların ortalamasını alacak mıyım? Hayır. Bu bir, iki, üç ara nokta zaten. Ve aynı yer değil zaten. dört, beş, altı. Yani dolayısıyla bunların herhangi bir ortalaması alınmaz. Eğer aynı nokta olsaydı o zaman alabilirdik. Evet, böylece ne oldu arkadaşlar? Açık nivelman hesabına ait bir tane örneği işlemiş olduk. Dersimiz burada bitti. Hepinize başarılı çalışmalar dilerim.